Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Halil'i mi kullanıyorsun, Enver'i mi?
Ee, Halil'i kullanıyorum.
Hoş geldin tekrar Halil. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Oktay?
Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Tanıyalım seni.
Tabii. E, Halil Enver Soylu, bin dokuz yüz seksen dokuz İstanbul doğumluyum. otuz altı yaşındayım. iki bin on iki yılında Sabancı Üniversitesi e, Bilgisayar Bilimleri e, ve Mühendisliği bölümünden mezun oldum. E, daha sonra yedi yıl e, dijital platformlar ve medya yazılımları üzerine çalıştım. Ardından iki yıl uçak içi eğlence sistemleri üzerine bir şirkette takım liderliği yaptım. E, medya alanından kaymak istedikten sonra e, uluslararası bir siber güvenlik firmasında iki yıl yazılım müdürlüğü yaptım. iki bin yirmi üç yılında kendi şirketimi kurdum. E, şu anda e, yapay zeka destekli yazılım çözümleri sunuyoruz. E, evliyim. yedi ve dört yaşında e, iki güzel kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkürler. E, kamp yapmayı, dalış yapmayı e, ve at binmeyi çok severim. Böyle özetleyebilirim. Teşekkürler.
Çok iyiymiş. Kimle geldin Halil?
E, eşimle geldim.
Büşra Hanım.
Büşra Hanım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Oktay Bey, hoş buldum.
Tanıyalım mı sizi?
Büşra Soylu, otuz üç yaşındayım, diyetisyenim, iki çocuk annesiyim. Eşime güveniyorum, kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Evet Halil. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. iki bin lira değerindeki ilk soru geliyor Halil. Bu özel günümüzde sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız gibi cümleler genellikle hangisinde yazar? A. Sınava giriş belgesi, B. Düğün davetiyesi, C. Kredi kartı ekstresi, D. Doktor reçetesi.
B. Düğün davetiyesi son kararım.
beş bin lira değerindeki ikinci soru geliyor. Hangisi genellikle mimarlık bölümündeki bazı derslerin sınavlarında kullanılan bir gereç olur? A. Steteskop, B. Navigasyon cihazı, C. Oklava, D. T cetveli.
D. T cetveli son kararım.
Birinci barajı geçtikten sonraki ilk soru. yedi bin beş yüz lira değerinde üçüncü sorumuz geliyor. Hangisi kararsız kişiler için kullanılan bir ifadedir? A. Birircikli, B. İkircikli, C. Üçürcüklü, D. Dördücüklü.
B. İkirciliklik son kararım.
Sıradaki soru on bin lira değerinde dördüncü soru ve sesli bir soru Halil. Önce ses geliyor, sonra soru gelecek.
Tabii.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçasın, söküp atamıyorum.
Söz ve müziği Selami Şahin'e ait olan dinlediğiniz Seninle Başım Dertte adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Teoman, B. Müslüm Gürses, C. Bayhan, D. Kenan Doğulu.
Bazı gün barışırsın, bazı günde kaybolur.
D. Kenan Doğulu son kararım.
Hasret.
Sevgili Kenan uzun süredir kendi şarkılarından başka şarkı söylemiyordu ama yeni yeni başladı. Çok eskiden Kenan, Ken On adı altında kendi sevdiği şarkıları söylerdi ve çok eğlenceli olurdu.
Evet.
İnşallah başlar yine.
İnşallah.
yirmi bin lira değerindeki beşinci soru geliyor Halil. Elektrikli araçların şarj istasyonlarında kullanılan akım türleri hangi ikisidir? A. Düz akım ve ters akım. B. Çizgisel akım ve dairesel akım. C. Alternatif akım ve doğru akım. D. Uysal akım ve asabi akım.
Ee, düz akım ve ters akım değil. Çizgisel akım ve dairesel akım değil. Ee, uysal akım, asabi akım hiç değil. Ee, C. Alternatif akım, doğru, e, doğru akım. Son kararım.
otuz bin lira değerindeki altıncı soru geliyor Halil. İlgisiz anlamına gelen kelimenin Türk Dil Kurumu güncel sözlükteki doğru yazılışı hangisidir? A. Lakayt, B. Lakayıt, C. Lakayut, D. Lakayt.
Ee, şu an lakayitle lakayit arasında kaldım açıkçası. İ, I harfi.
E, izleyicilere sormak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. İlgisiz anlamına gelen kelimenin Türk Dil Kurumu güncel sözlükteki doğru yazılışı hangisidir? A. Lakayt, B. Lakayt, C. Lakayut, D. Lakayt. Ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Stüdyodaki seyircilerimiz yüzde elli gibi bir oranla B şıkkını işaretlemişler.
Evet.
En yakın oran yüzde otuz altı ile A şıkkı.
Evet. E, B. Lakayet son kararım.
Ve sıra geldi elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusuna. Gayet iyi geldik şu ana kadar. Gimli hangi kitap ve film serisinde geçen bir karakterdir? A. Narnia Günlükleri. B. Açlık Oyunları. C. Yüzüklerin Efendisi. D. Karayip Korsanları.
Bunu yanlış bilirsem arkadaşlarım bir daha benimle görüşmeyebilir. C. Yüzüklerin Efendisi son kararım.
Soruyu görünce bir gülümse, hemen bir gülümseme oturdu yüzüne zaten.
Evet.
Ben bunu biliyorum dercesine.